Merhaba gençler, ben Profesör Doktor Mahir Nakip, Çankaya Üniversitesi Uluslararası Ticaret Bölüm Başkanıyım. Sizlerle e, Uluslararası Ticaret Bölümünün şartlarını ve durumunu anlatmaya çalışacağım, paylaşacağım. Dört başlığımız olacaktır. Birincisi, kimler bu bölümü seçmesi lazım? İkincisi, işletme ve iktisatta ne fark var bu bölümün? Üçüncüsü, önemli ana başlıklar nelerdir bu bölümde? Dördüncüsü ise avantajları nelerdir? Hadi bakalım başlayalım e, kimlerin bu bölümü seçmesi konusunda. Sevgili gençler, kim içinizde çok meraklıysa, kim içinizde başka kültürleri tanımak istiyorsa, kim içinizde başka devletlere gidip oraların farklı ortamlarını teneffüs etmek istiyorsa, risk seven bir insansanız, girişimci bir ruhunuz varsa, sosyal bir insansanız ve en önemlisi risk kabul etmedir. Risk kabul etmeyi istiyorsanız mutlaka bu bölümü seçin. Bu bölüm tamamen aktif ve hareketli bir bölümdür. O zaman işletme ve iktisatta ne farkı var bu bölümün diye sorarsanız, aslında temel bilgiler aynıdır. İktisadın temel bilgilerini alırsınız ama bunun üzerine uluslararası boyutunu ilave edersiniz. İşletme bölümünün de temel bilgilerini alırsınız. Bunun üzerine mesela pazarlamayı uluslararası pazarlama şeklinde alırsınız. Finansmanı uluslararası finansman şeklinde alırsınız. Yönetimi uluslararası yönetim şeklinde alırsınız. Yani kısacası işletme ve iktisat bilimine daha global bir çerçeveden bakma gibi bir fırsatınız olacaktır ve bu da size büyük bir farklılık getirecektir. Peki bizim Uluslararası Ticaret Bölümünün nedir farklılıkları veya avantajları? Avantajlarına gelmeden önce farklılıklarına temas edelim. Birincisi, bir kere bizim işletme ve iktisattan farklı olarak malum Çankaya Üniversitesi'nin eğitim dili İngilizcedir. Bütün bölümlerde temel eğitim İngilizcedir. Dolayısıyla çok iyi bir İngilizce hazırlık görüyorsunuz. Zaten sizin eğitim diliniz İngilizce olacaktır. Ama biz bunun yanında tek farklı bir bölüm olarak size üç dilden birini seçme hakkı veriyoruz. Çince, Rusça ve Almanca. Bu dersleri de orijinal o ülkelerin insanları bu dersleri verir. İki yıl bu dersi alırsınız, dört sömestr ve böylece ikinci bir dili de kazanma fırsatı elde etmiş olursunuz. Bu size çok büyük bir farklılık getirecektir.
İkinci bir farklılığınız ise düzenlemeler, yani hukuki mevzuat dediğimiz. Siz temel işletme ve iktisadın haricinde bir de işte gümrük mevzuatı, ihracat düzenlemeleri, ihracat ithalat düzenlemeleri ve gümrük düzenlemeleri gibi uzman kişilerden bu dersleri alma fırsatınız olacaktır. Peki nedir çalışma alanındaki olan avantajlarınız? Avantajlarınız birincisi bir kere staj yapma fırsatınız var. Dış ticaret departmanı olan bir firmada staj yapma. Bu konuda biz de size yardımcı oluyoruz. İkincisi, stajını yapan öğrenci dördüncü sınıfta artık üretici hale gelecektir. Ostim'le yapmış olduğumuz bir anlaşmaya dayanarak öğrencilerimiz Ostim'de bir proje geliştirir. Bu da saha çalışması adı altındadır. Burada bir pazar araştırması yapabilir, bir ürün araştırması yapabilir, bir ülke araştırması yapabilir ve rapor halinde o firmaya sunar. Sonra dönem sonunda Ostim'in salonunda, Sayın Rektörümüzün de bulunacağı bir ortamda, Ostim'in başkanının da bulunduğu bir ortamda, firmanın kendisinin bulunduğu bir ortamda sizin raporunuz dinlenecektir. Böylece istihdam alanı daha geniş sağlanmış olacaktır. Sizleri bekliyoruz. Hoşça kalın, güzel kalın.